Selam dostlar, herkese merhabalar. Az önce kümese girdim. Hayvanları şöyle bir kontrol edeyim. Yemliklerine, suluklarına bakayım dedim. Sağa döndüğümde bir de baktım. Oriental Sussex tavuğumuz dışarı çıkmış. Şurada dirgen vardı. Şu dirgeni görüyorsunuz arkadaşlar. Bu hayvanı tavuk dışarı çıkınca horozlar büyük ihtimal kovaladı. Bu dirgende düşünce tavuğun yüzü, şu yüzüğü buraya girmiş. Şuradan şöyle girmiş, buraya gelmiş. Yani ben şaşırdım. Milyonda bir olacak bir şey. Gerçekten ince eleyip sık dokumak lazım. Demek ki arkadaşlar burada tavuklara zarar verecek hiçbir şey bırakmamak lazım. Daha önce de şöyle şuraya bir kürek koymuştum. Gerçekten ama gerçekten arkadaşlar porselen Brahma yumurtası almıştım. Bu kürek civcivin üstüne düşmüştü ve ölmüştü. İki tane çıkmıştı yumurtadan. Biri ölmüştü. Böyle şeyler olabiliyor. Ben çok şaşırdım. Yani arkadaşlar şu tavuğun şansına bakın ya. Milyonda bir olacak bir şey. 40 yıl düşünsek aklımıza gelmezdi. Bizim ne yapmamız lazım? Böyle şeyleri düşünüp hayvanlara zarar verecek eşyaları kümesimizde bulundurmamamız lazım. Dediğim gibi buraları hep boşaltacağız. Çünkü aklıma kötü kötü şeyler gelmeye başladı. Şuradaki eşyaları hep alacağım, dışarı koyacağım. Yani dışarıda yerimiz de yok ama bakalım güzel bir şeyler yapmaya çalışacağım. Ben çok korktum arkadaşlar. Öldü sandım veya ayağı kırıldı sandım. Hatta ayağı kırılmıştır belki, bilmiyorum. Şimdi sizlerle birlikte bunu buradan kurtaracağım. Böyle bir videoyla karşınıza geldiğim için gerçekten çok özür dilerim arkadaşlar. Umarım bu tavuğa bir şey olmamıştır. Ayağında herhangi bir problem yoktur. Bakalım yürüyüşü nasıl? Yürü bakalım. Vallahi arkadaşlar yürüyemiyor da. Yürü kızım. Heh. O biraz topallıyor ama düzelecektir. Böyle bir video ile karşınıza geldiğim için özür dilerim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bunu sizlere gösteriyorum çünkü ibret almak lazım. Böyle şeyleri yaşamamak adına kümesimizde hayvanlara zarar verecek her şeyi dışarı çıkarmamız lazım arkadaşlar. Gerçekten kusura bakmayın. Yani bu hayvanın ölmediğine şükrediyorum. Allah yardım etsin. Bakın topallıyor. Kızım ya. Kızım. İnşallah iyi olur arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar, böyle bir videoyla karşınıza geçtik. Dediğim gibi arkadaşlar daha da dikkatli olacağız. Bu hayvanımızı güzel bir bakıma alacağım. Özel bakacağım bu tavuğa. Kusura bakmayın tekrardan arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.